Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar <clears throat> başarılı oyuncu güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan ve yakışıklı oyuncusu oyuncu Yürek Sıkmaz dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yeni görüntüleri, Instagram hesabından paylaştığı özel fotoları sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.